Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tek başıma gezeceğim. Ablamı Tamam. Tamam. Arkadaşlar şimdi bu sefer tekim. Ablam gelmek istemedi. Şimdi biz de kendimiz yapacağız. Ama çok uzun olacak. Öbür videolarım çok uzun oldu. Yayına koyamadım. Aa, bir milyon. Arkadaşlar like atsanıza be. Ya abone olun ya da like. Bir abone bir like. Anam düşüyor. Like atarsanız bu yerden atlarım. yüz bin like gelsin buradan atlayacağım. Arkadaşlar. yüz bin like gelsin buradan haydi bismillah diye atlayacağım. Bak sizin için şarkı çalayım. Dur. Bakın arkadaşlar. Şimdi P K X'deyiz. Arkadaşlar. Şimdi evimi değiştireyim ben. Çoğu şey zaten gerçek paralı. Arkadaşlar bu arada her şeyimiz gerçek paralı. Ondan yapamazsınız. Mesela şu an benim bu ev gerçek paralı. Mesela arkadaşlar bu ev şu an gerçek paralı. Bunu isteseniz de aramazsınız. Gerçek paranız yoksa. Yani fakirseniz. <laughs> Arkadaşlar şimdi şu şeye geçeyim. Anam burası doğru, ben önceden yapmıştım. Arkadaşlar yüz bin like gelirse yukarı çıkarım. Yukarı çıkarım. yüz bin like gelirse yukarı çıkarım. iki bin like da gelirse şey o çukurdan atlarım. yüz bin like gelsin evin üstüne çıkacağım. Her yüz bin like. Her şeyi de bedava yapacak değiliz. Yani. Şaka şaka çıkacağım. Şurası bitsin. Şunu değiştireyim. Evime gelen takipçiler için yine hediye bırakıyorum. Hediye olmazsa olması.
Bilgisayar ama şurası bitsin yaparım. Arkadaşlar oyunda serbestsiz. Onu söyleyeyim. Serbest oyunu bu. İster git araba sür. Araba da var. Motosiklet de var. Mutfak. He, mutfak zaten burada pizza var. O, o, o var. Bu var. Ne? Burayı sonra devam ederiz arkadaşlar. Oha ne ara bu kadar oldu? Neyse. Burası böyle çalışma yerim. Anam ay. Arkadaşlar burası da banyo. Biraz kötü kokabilir. <laughs> Ay. Şimdi koş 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 koş. Aa benim odam yok. Odam yok. Odam yok. Neyse aman boş ver. Ee. En azından garanti B B olsun diye ben şey yapayım. Koş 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 koş. Lan. Donma. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Yok o kalsın. Şunu da değiştireceğiz. Yeni bilgisayar aldım arkadaşlar. dört milyon T L. Bayağı bir para dört milyon T L. Ama aldım. Video çekeyim diye daha güzel oyun videoları. Şimdi çekeceğim zaten. Hemen şurayı yaptık mı? Dur elektrikleri de şurada bağlayayım. Çık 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 çık. Elektrikleri bağlayıp, gel bağlayıp geliyorum arkadaşlar. Hatta arka yeşil perde koyayım. Şöyle yeşil perde nerede? Şu. Ya. Hatta garanti B B olsun diye ben şey yapayım. Adı nedir? Sadece arka yeşil perde ya. Şimdi elektrikleri bağlayıp hemen geliyorum. Hadi bay. Arkadaşlar bağladım. Şimdi çekeceğim.
Hadi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oyun videosundan hepinize merhaba. Oyun videosundayız. Arkamda yeşil perde var. Tır simülatöre gireceğiz. Şimdi PlayStation'ımı alayım. İh, aldım. Arkadaşlar şimdi arabayı sürelim. Şöyle kontağı kapatalım. Aç, yo açalım. Hemen Scania'mıza yola çıkalım. Lan kasayı soğutmayı açmayı unuttum. Heh, açtım. Fatala va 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 va. Hemen şuradan Tofaş'a geçecek ya. Şşş, tamam. Tofaş'a geçtik. Tofaş'a binelim. O ne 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 ne. Anama! Yes be, level geçtim. <laughs> Abone ol. Arkadaşlar özür dileriz. Bir beş bin like gelsin. Yeni tır simülatör videosu çekerim. Arkadaşlar. beş bin like yeni tır videosu. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu videoda bu kadar. Hemen kapatayım. Tamam. Çatıya çıkalım. Evet. Arka anam. Burası benim ısınma odam. Tesisatlar falan var orada. Aa, maaşlıyım. Bu videoda arkadaşlar bu kadar. Şimdi zaten çekmeye devam edeceğim. Görüşürüz. Abone ol.